Arsenal ve Brentford, İngiltere Premier Ligi'nde karşılaşacaklar. Arsenal, tarihsel olarak büyük başarılar elde etmiş bir takım olarak ön plana çıkıyor ve genellikle iç sahada güçlü bir oyun sergiliyor. Diğer yandan, Brentford son yıllarda Premier Lig'e çıkıp burada kalıcı bir şekilde mücadele etmekte ve zaman zaman sürpriz sonuçlara imza atsa da, kadro derinliği ve diğer faktörler açısından Arsenal onlara kıyasla daha avantajlı olabilir. Arsenal'ın hücum hattındaki etkinliği ve taraftarlarının desteğiyle birlikte kendi sahasında maçı kazanma olasılığı yüksek görünüyor. Brentford her ne kadar direnç gösterse de, Arsenal'ın baskın oyunu karşısında işleri zor olabilir. Özellikle son dönemlerde Arsenal, ofansif anlamda etkili performanslar sergiliyor ve bu maçta da galibiyete yakın taraf olarak değerlendiriliyor. Tahmin M S bir Wim, bir nokta beş üst oran bir nokta kırk bir.